Allah korktum ya. İlk kilimizi şöyle alalım. İkinci kilimiz. Ha, o kill benim. Ne olur çalma. Ya çalma oğlum ya. Neden? Bir kilim gitti senin yüzünden. Gittim de direkt uzaktan sıkmayı deneyecekler. Bir headshot'a bayılırım. Oo, bir kilim de kaçıyor bak. Şu tarafta ekipler var. Onlara basabilir. Arkadaşlar One Man Squad elimden geldiğince bir yargı dağıtmaya çalışacağım. Ama elimden geldiğince şöyle sağlam loot yapsam var ya, oynarız herhalde ya, rahat oynayabiliriz. Miramar maçlarını biliyorsunuzdur. Bayağı zor e, fightlar dönüyor. Bayağı zor. Normal Erangel maçına benzemez. Burada spreyler konuşur. Yani Miramar'da da çok sağlam oyuncular denk geliyor sürekli. Bayağı sağlam oyuncular. Onlara karşı oynayacağız artık. Hemen ona yaklaşmam lazım. Hazır. Adamlar kendinde değil şu an. O M dört çok iyi oldu be. Ayak sesi mi aldım? Yapma. Gelme. Git git. Aynen. Aha. Onu lootlarken vurabilirim.
Oh be. <laughs> Hayırdır lan siz? Huh. Kralınız gelsin oğlum. Bak elim ayağım titredi ya. Dört kişi birden var ya. Silaha baktım, mermi de yok. Neyse ama iyi oynadılar ha. Hazırlıksız yakaladık onları. Miramar maçları arkadaşlar, herkes sağlam oyuncu ya. Dandik oyuncu yok. Harbiden hakkını veriyorlar. Şöyle şunları atak. Tamamdır. Mükemmel. Loot efsane. Daha bitmedi sanki ya. Bak uzaktan sıkanlar vardı. Gel bas gel. Gel gel. Gel lan gel. İnşallah vurmayacaksınız. Oo dört. Kardeşim sesim geliyor mu? Ses ses. Sesim geliyor mu? Alo. Sesim geliyor mu? Gel loot'a bak gel. <laughs> Sesim geliyor mu arkadaşlar? Hello. Arkadaşlar.
Yunus sesin geliyor Yunus.
Ha. Tamam <laughs> oğlum söylesene de.
Geliyor geliyor kanka.
Lan ben de aynen ya, tek başıma girdim.
Tek başına mı girdin? <laughs> Ben yeni geldim.
Video çekiyorum da. Öyle bir gireyim dedim.
Ha videodasın.
<laughs> Aynen.
Tamam kanka biz bölmeyelim istersen biz oynayalım. Çıkalım.
Eyvallah. Ben de size yakın oynayayım ya. Bakayım. Pekado'nun tepesine çıkabiliriz. Şöyle.
Yunus önler. Dikkat.
Efendim bu tepede bir duralım mı?
Aha.
Allah. Yanlış yap.
Kanka buradalar.
Adam mı var? Buradalar derken?
Ha. Adamı görmüşler. Ben de tepeye odaklanıyorum. Buradalar derken what dedim. What is the... Neyse. İngilizcemi konuşturmayacağım. Çok iyi. Perfect.
Tamam, o zaman ben alırım.
Yunus geliyor araca, araç geliyor Yunus.
Aynen araç geliyor. Oraya basalım, oraya basalım.
Bak kanka.
Ama dur. Orada zaten oynayamaz da şurada bir tane daha drop var. Onu hemen alalım. Belki bir A V M çıkar ya. Çok iyi olur valla. Kaskı yeleği kötü olan alınmamışsa alabilir.
Ben
Şöyle.
Birine yanlışlıkla vurdum herhalde galiba ya.
bir şey alamadım.
Kusura bakmasın. <laughs> Ha, almışlar da o kar var. Lan. O kar sıkan var. Arada kalmayalım da arkadaşlar.
Mustafa gösterme sen, tamam mı? Aşağı in.
Daha fazla bayılmayın bence ha bak. Bayılırsanız bitersiniz. Sizin adam mı bayıldı?
Dilara bitirebiliyor musun?
Evet. Drop'taki karı aldınız mı? Drop'taki karı.
Yunus Dilara almış sanırım.
Ha yok yok almamış. Tamam. Scope var mı ya fazladan arkadaşlar? Fazladan scope'unuz. Arkadaşlar fazladan scope'unuz var mı ya? yedi beş elli altı pardon.
üç var. Vereyim istiyorsan.
üç değil de lazerim var ya karda. Bunlardan baygın yaparız da.
Ee,
Hah eyvallah adamsın. beş elli altı var mı biraz? Ekiplere yetmeyebilir. Gelsenize. Bence uğraşmayın uğraşmayın. Bak takımına söylesene gelsin. Evet gelin gelin.
Gerek yok riske girmeye. Araç geldi.
Enemies ahead!
Arada kalacağız. Oy, güzel A V M yedim. Kapık. Sana vurulmayız ya. Allah çok açık. Oğlum bana sıkmayın lan. Ben tekim, git başka ekibe sıkın ha. Onlar çok açık. Şuradan bir kurtulayım, nane yemediniz mi? Ya mermi bitecek, ondan sıkmıyorum. Ya adamlar tepeye geliyor bak. Beyler desteğe gelmeniz lazım. Desteğe gelmeniz lazım. Gel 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 bana gel bana gel. Lan buradan geliyor. Lan bir kişi bitti. Lan gelsene buraya ya. Biraz beş elli altı vermen lazım oğlum. Yardıma gel please. Orası önemli değil ya. Abi. Kardeşim biraz beş elli altı versene ya.
Arkadan gelen var. Arkadan gelen var.
Biliyorum biliyorum.
Atayım abi al.
Eyvallah sağ olasın.
seksen tane kaldı bende, versene al.
Bak önümüzde önümüzde üç kişi var.
Oynasana. Arkada da var arkada.
Arka önemli değil bak. Burayı kurtarsak buradan alana gireceğiz. La orada <laughs> orayı boş ver. Buraya gelmen lazım. Alana gireceğiz ya. Ya gel gel. Bak bizim alana girmemiz lazım. Onlarla uğraşmana değmez. Gel gel, alana bir girsek var ya kurtuluruz. Şu loot'a da bir bakalım.
Evet, ben de beş elli altı alayım varsa ya.
Al al al, ne varsa al.
Tamam.
Alana girmen lazım, gel. Biz alana girelim, karışmayalım bak gel.
Abi bizimkilerin derdi şey Yunus abi e, bu maçtan sonra bizim takıma gelir mi oynar mıyız bir el daha diye soruyorlar.
Gelirim ya. Bir oyun atarız.
Gelirim bir oyun atarız dedi.
Tepe, ah gel gel gel. Lan oğlum ya, adam çok yakınmış. Tüh. Neyse elinize sağlık arkadaşlar.
Aa, oha.